Tabii, iyi, onun demek istediğine bakıyorum kelime olarak. Yani demek istediği Kur'an önemli bir mucize, bunun değerini bilelim demek istiyor. Yoksa Allah'ın evreni şöyle mucize kelimesi aslında Kur'an'da mucize kelimesi geçmez. Kur'an'da ayet kelimesi geçer. Ayet de kendisinden sonuç çıkartılan her şeydir. O yüzden Kur'an Allah'ın yarattığı hayvanlar içinde, gökyüzü içinde, yeryüzü içinde Allah'ın yarattığı bütün oluşumlar içinde ayet kelimesini kullanır. Kur'andaki o bölümler de ayet kelimesi kullanılıyor. Yine hocam bir izleyicimiz Tuba Çiftçi Demir, Kur'an'ın akılla çelişmemesi ne güzel mucizedir diye bir mesaj göndermiş. Kur'an mucize etiketli hocam. O dönemde o hemen... öyle bilgiler var ki işte bu gökyüzüye girişi bu gibi. Yani Kur'an uydurulmuş bir kitap olsaydı ve bu kadar evrene atıf yapan kitapta yüzlerce yanlış bilgiyi bulmamız lazım. Nitekim biz o dönemde biliyoruz bazı insanlar dünyanın öküzle balık üzerinde olduğunu düşünüyorlar. Hatta İsrailiyatın etkisiyle buna benzer şeyler rivayet edilmiş. Mesela dünya işte balığın üzerindedir, balık kuyruğunu salladığında deprem olur denmiş. Ahirette ilk işte cennete girenler o balığın işte ciğerinden yiyeceklerdir gibi ee, izahlar yapılmış. E bir bakın Kur'an'da buna benzer izahlardan bir tane bile yok. O dönemin İsrailiyatının içinde veya Sümerlerden gelen izahlarda, eski Yunan'dan gelen izahlardaki birçok uydurma. Bir bakıyoruz Kur'an'ın içinde bunlardan hiçbir yer almıyor. Ve yani bilimle ve akılla çelişen bu kadar evrene atıf yapan bir kitapta çok fazla şey yoksa çıkması yani gerekiyor. Yani bu kadar farklı konuya değinmesine rağmen kendi içerisinde muhteşem bir tutarlılık ortaya koyması ve işte e, vahidil dönemden günümüze kadar bilim tarihi, düşünce tarihi açısından hiçbir şekilde aslında iddialarının çürütülememiş olması da Kur'an'ın Allah'tan gelen bir kitap vahiy olduğunun en büyük delili olsa gerek. Hocam tam da bu noktada... Emre Hocam ama demin dediğin ha. şeyi bir daha vurgulayayım orada. Bilim tarihi açısından bunları da değerlendirmenin şu önemi var. Biz bilim tarihi açısından peygamberimizin olduğu dönemde böyle bir bilgiden insanların ne kadar uzak olduğunu ve anne rahmindeki oluşumunun biyoloji açısından ne kadar enteresan bir dal embriyolojinin olduğunu anlar, hissedersek bilim tarihi açısından o tartışmaların önemini anlarsak hı hı. o zaman Kur'an'daki bu atıfların ...ne kadar önemli olduğunu anlarız. Embriyoloji ile ilgili... ...biyoloji tarihinde... ...o kadar yanlış söylenen şey var ki... ...mesela erkeğin spermi... ...galebe çalarsa cinsiyeti erkek olur... ...kadının işte... E, ...yumurtası galebe çalarsa... ...cinsiyet kadın olur şeklinde... ...bakın literatürde buna benzer izahlar var... ...Kuran'da bunların hiçbiri yok... ...eğer ki biyoloji tarihinde... ...bu konunun önemini ve ortaya... ...sürülen görüşlerin yanlışlığını bilirsek bilim tarihinde, o zaman o Kur'an ayetindeki ifadenin değerini çok daha iyi anlarız. Yani embriyoloji ile beraber bilim tarihini bilmek ve bunlarla beraber Kur'an ayetini okumak, buradaki olağanüstülüğü hissetmemizde, Kur'an'ın ifadelerine ve Kur'an'a neden güvenebileceğimizi anlamakta bence çok önemli bir destek olacak. Hocam yine Büşra Billur Karakaş isimli bir izleyicimiz etiketimize, Kur'an mucizedir etiketine, felsefe ve dini zıt kutupları olarak görenler, mutlaka dinlemeli diye bir mesaj göndermiş. O da tam o da. E, aslında bu noktada müsaadenizle isterseniz peygamberimizin e, geldiği toplumun ilmi kültürler durumunu böyle bir e, ana hatlarıyla ifade edebilirsek aslında evet. Kur'an-ı Kerim'in neden e, insan sözü olamayacağı ve neden e, bu kadar muhteşem e, ifadeler içerdiğinin anlaşılması açısından herhalde önemli olsa gerek. Çok önemli o konu. Deminkine kısaca da bir şey evet. diyeyim. Felsefe dediğimiz şey aslında bir ak kullanma faaliyeti sistemli bir şekilde en sofistike şekilde aklı kullanma faaliyeti bilimde evreni anlarken deney ve gözlemi de yanına alarak yine aslında aklı kullanmayı da yanına alarak evreni tanıma faaliyeti e, akıl Allah'ın verdiği bir özellikse bize ki öyle bizim aslında ak aklı olmayan dinden de sorumlu değilse hatta ki bunu aşağı yukarı bütün İslam uleması da ifade etmiştir o zaman yani bu akıldan Korkmanın sebebini, felsefeden korkmanın sebebini onu sormak lazım. bir sebebi şu olabilir. Onlara hak verebiliyorum. Felsefe adına şüpheci görüşler ortaya atılmıştır. İnsanların aklı bulandırılmaya çalışılmıştır. Bu doğru. Ama biz bunu yanlış bir felsefe yöntemi yapmak olarak nitelendirmek zorundayız. Eğer ki akıl düzgün bir şekilde kullanılırsa bu sonuca götürmeyeceğini biz yani bugüne kadarki bütün çalışmalarımıza göstermeye çalışıyoruz. Aynı şey bilim için geçerli. Auguste Comte pozitivizmi gibi birçok kimse bilimi dinin yerine ikame etmeye çalışmıştır. Hatta şöyle tahminlerde bulunmuşlardır. Bir gün işte bilim dinin yerini alacak. Toplumlar geliştikçe geliştikçe. Auguste Comte'un tahminine göre şu anda aslında dinin etkinliği çok çok küçülmüş olması gerekiyordu. Birçok sosyolojideki modernist teorilerde de modernizmle ilgili teorilerde de buna benzer görüşler vardı. E şu anda biz onu görüyoruz kötü teorilerin hepsi yanlış çıktı. Hiç insanlar dini falan da terk etmediler. O öngörülerin yanlış çıktığını görüyoruz. Hadi. Yani bir bilimcilik denen bir şey var. Yani bilimi böyle dinselleştirip bilimin yapabileceğinden çok ona anlam yüklemeye çalışan bir şey var. Yani. Ha şimdi bir, biz bilimin değerini anlamayan anlayışla beraber bilime yanlış bir anlam yükleyen görüşü de ...beraber eleştirmek zorundayız. Bu ikisini bir arada. Aynı şey felsefe için de geçerli. Yani aklı dinden dışlayanlarla beraber... E, ...felsefeyi ateizm için arasallaştırmaya... ...felsefeyi sırf bir şüphelerin ortaya konacağı... ...insanları sırf şüphelere götüren bir alan olarak sunmaya çalışanlara karşı da bir şeyler ortaya koymak zorundayız. Gelelim sorunuza, o çok da önemli. Yani... Şu önemine peygamberimize Kur'an'ın indiği dönemin nasıl bir ortam e, ihtiva ettiğini anlarsak o zaman Kur'an'ın o dönemde söylenmiş olmasını çünkü Kur'an tarihin belli bir döneminde ortaya konmuş bir kitap. Bugüne de bakan bir kitap, bugüne de mesajları var. Kıyamete kadar da daha doğrusu bu evrenin sonuna kadar da hep mesajlarını bize iletecek kitap. Ama tarihin belli bir döneminde vahiy edilmiş bir kitap. O döneme baktığımızda şunu görüyoruz peygamberimizin e, içinde yaşadığı toplumda. Ciddi anlamda bilimsel hiçbir faaliyet yok. Mesela daha evvelden Sümerler'de olan gözlemler orada yok. Peygamberimiz döneminde hiç öyle bir ayla güneşle ilgili Sümerler'inkine benzer bir gözleme rastlamıyoruz. Veyahut da eski Yunan'daki bir Platon, Ariston'un felsefe okullarına benzer. Onların onda biri çapında bile bir okul peygamberimizin yaşadığı bölgenin yakınlarında bile bilmiyoruz. Yani felsefede bilimde ciddi anlamda geri Mekke'nin orada olmasından dolayı canlı bir Ticaret veya farklı fikirlerin gelmesi bir etkileşim var ama bilim ve felsefede oldukça geri bir toplum siyasi açıdan da bakarsak böyle Kompleks siyasi bir yapı işte diyelim eski e, veya Ro eski Yunan'daki gibi bir yapı bile yok devlet değil ki Roma gibi bir şey olsun yani öyle güçlü bir siyasi yapı da yok güçlü bir siyasi yap olmadığı gibi peygamberimiz herhangi bir o dönemin yani kendine göre yine bir yapı var. O dönemin ileri gelenlerinden herhangi birinin oğlu falan da değil. Veya o dönemin en zengini falan da değil. O yüzden de Kur'an'da peygamberimize şöyle atıflar görüyoruz. Ya işte bu şu toplumlardan daha ileri gelen, hani daha aristokrat birine gelmesi gerekmez miydi Kur'an diyorlar. Fakat öyle bir şey olsaydı bazıları belki de şöyle düşünecekti sonra. Çünkü biliyorsunuz yani Kur'an'ın vahiyinden sonra seyircilerimizi hatırlatalım. 7. yüzyılda Kur'an vahiy edildi. 8. 9. yüzyıla biz geldiğimizde Kur'an Kuzey Afrika'nın büyük bölümünden Orta çok büyük bir kısmında çok geniş bir coğrafyaya kapsayan ama sadece geniş bir coğrafyaya kapsayan değil. Bu coğrafyanın içinde bilimde ve felsefede dünyanın en ileri medeniyeti olmuş bir toplum oluşuyor Kur'an'ın vahiyinden kısa bir dönem sonra. Ama peygamberim siyasi bir yapı devralsaydı belki bir kısım şöyle düşünecekti. Zaten güçlü bir siyasi yapı devraldı. Onu büyüttü, büyüttü diye düşünün. Hayır. Peygamberimiz tam sıfır noktasından başlıyor. Ne büyük bir servete konuyor. O servet sayesinde birçok insanı etrafına topluyor. Tamamen Kur'an'ın mesajının gücüyle onları topluyor. Ne de böyle çok güçlü bir kabilenin lideri. O kabilenin işte kendisine bağlılarını siyasi gücüyle korkutarak kendisine tabi kılıyor. Yani siyasi açıdan, maddi açıdan, her şey açısından sıfır noktasından başlayıp çok büyük bir medeniyeti açığa çıkartıyor. Yani Kur'an siyasi gücü elinde bulunduran birine, büyük bir serveti elinde bulunduran birine gelmedi. Diğer taraftan Kur'an bilim açısından çok gelişmiş, böyle gerçekten böyle bir gözlem evlerinin olduğu bir yere gelmediği gibi böyle bir felsefe okulların olduğu bir yere de gelmedi. Bilimde, felsefede çok geri, siyaset açısından çok sıradan bir kamil içine indi. Yani çok çorak bir toprağa indi Kur'an. Fakat sonradan bir bakıyoruz müthiş bir meyve verdi. Kısa yüzyılda dünyanın bilimde ve felsefede en gelişmiş medeniyeti kuruldu. Belki başka bir zamanda neden o geri, ileri medeniyet sonra geri düştüğü konuşuruz. Bugün ona pek vaktimizin kalacağını sanmıyorum. Ama burada böyle bir maharet varsa o zaman hemen şunu anlamamız lazım. Kur'an o noktadan alıp da o noktaya insanları getirdiyse maharet o zaman toprakta değil. Yani o dönemdeki medeniyet işte seviyesi peygamberimizin indiği kavimde adeta bir toprak gibi, çorak bir toprak. Kur'an da adeta bir tohum gibi. O çorak toprağa o tohum geldi ve müthiş bir ağaç meyve verdi. O zaman hemen şunu söyleyebiliriz. Maharet o toprakta değil. O toprak, oradaki kültür böyle bir tohum üretemez. Üretmesi mümkün değil. Bütün maharet o toprakta. O aşkın olandan geldi. Yani Allah'tan geldi, ilahi vahiy ile geldi. Oradaki kültürün, oradaki medeniyet havzasının böyle bir mesajı üretmesi mümkün değildi. O yüzden yine bilim tarihini bilirsek, hatta siyeri de iyi bilirsek bence, işte Kur'an'ın oraya, o bölgeye inmesinin ve... Ee, Değerini daha iyi anlarız. Hocam, Oldukça net, geri bir toplum. Nereden nereye getirilmişi çok daha iyi kavrarız. Evet.